Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadına Alaçatı'nın hemen yanı başındaki Germen köyünden devam ediyoruz. Çok güzel bir köy. Özellikle Nuran Hanım'ın yapmış olduğu el sanatlarıyla, boyamalarla, çizdiriklerle, resim demez,
Hanım değil abla. Çizdirik tabii. Çizdiriklerim onlar bana özel. Benim tarzım o. Herkesin bir tarzı var, evet.
çizdirikleriyle meşhur.
Benim de tarzım çizdirik.
Çok güzel bir köy. İnsanlar buraya o çizdirikleri, yani resimleri görmeye geliyorlar.
Gelsinler bakalım. Gelin gelin. Çıkın çıkın gelin diyorsun.
Evet, çıkın çıkın gelin ve Nuran Hanım'ın lezzetli yemeklerini tadın.
<laughs> Aynen.
Çok güzel bir kafesi var. Ben öyle yapıyorum. Bugün burada ne yapacağız?
Tatlı yapacağız şimdi. Bu köyümüze özgü bir tatlı.
Tatlı yapacağız.
Şeker içi dediğimiz ama damat tatlısı dedim. Bunun bir hikayesi var. Şimdi damat tatlısı.
Damat tatlısı.
Ama esas adı şeker içi tabii ki, orijinal adı şeker içi de damat tatlısı demesinin hikayesi şu. Şimdi eskiden görücü usulüyle evlilikler olduğu için böyle görüşme de yok. Nişanlı bile olsalar görüşme olmadığı için şimdi nişandan sonra oğlan tarafı kız tarafına balık getirir. Tabii balığın ağzında burnunda da altınları olur, o ayrı mevzu.
Bakın bakın.
Ondan sonra kız tarafı da oğlan tarafına giderken tabii o gelen büyük balığın tepsisi boş gitmeyeceğine göre piramit şeklinde böyle bundan dikerler. İrmik, tereyağı, birazcık un, sıcak su, bir karışım elde ediyorsun. İçinde hiç sıfır şeker. Sadece içindeki harcına birazcık toz şeker koyuyorsun. Gerisinde bir şey yok. Çıktıktan sonra bunu gül yağı dediğimiz, sizin ıtır diye bildiğiniz bir bitkiye batırıp çıkartıyoruz hemen. Üstüne de sadece pudra şekeri ekliyoruz. Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar. Özel bir tatlı. Buranın yöresel tatlısı. Bunu kıvamını tutturamasan geçmiş ola.
İlk defa yiyeceğim. Ocağımızı tereyağımız kızdı.
Hı hı.
Kızan tereyağımızı bir karıştırma kabına aldık.
Aynen, aynen.
Erittiğimiz tereyağımızı.
Aynen. Bu şekilde. Buna yeter.
Tamam.
Şimdi çok azıcık unumuzdan atacağız. Bu işte diyorum ya biraz tutabilmesi için. Bu da sıcak suyumuz.
Çok az un, bol irmik ve sıcak su.
Aynen işte diyorum ya, bu hem onun kıvam almasını sağlıyor. Hem de çok pratik aslında da zor geliyor insana yapmak. Normalde bu bayramlarda çok yapılır.
Kurabiye hamuru gibi oldu şu anda.
Aynen aynen. Bir şeysi yok ama işte diyorum ya hani öyle çok özel bir şeysi yok. Kabartma tozu yok, bilmem nesi yok, hiçbir şey yok.
Damata fazla özen göstermiyorsunuz o zaman siz.
Damada bu özel tatlı ama diyoruz ya.
Hiçbir özelliği yok diyorsun ama.
Ha şey olarak yani öyle tantanası yok çok.
<laughs>
Malzemesi pahalı canım, tereyağı bugün kaç para, aşk olsun.
Ama zahmet de gerekir.
E tabii canım. Zahmetsiz rahmet olmazmış.
Ve şöyle bir baklava açsaydınız, yumurtaları tek tek açsaydınız.
Oo, bana göre uygun değil o baklava maklava.
<laughs> Kuru yemişimizde badem.
Badem içine biraz toz şeker, o kadar.
Burada çünkü çok fazla badem yetişiyor.
O kadar. Bak böyle açıyorsun. Şey gibi düşün bunu.
Poğaça gibi.
Poğaça gibi aynen. O mantık.
Bakın açtık elimizde arasına badem koyduk. Aa!
Bunun şekli şöyle biraz kıvrık olur bu. Damatlara sormuşlar ne getirdiler? Ay biçimi deyince biliyorsun ki şeker içi.
<laughs>
<laughs> Baklava olunca ay bak bu şekilde.
Yani içerisinde şeker ve badem olduğu için şeker içi adı.
Ha, aynen aynen. Ama içinde hiç bak yani hamurda 1 gram şeker yok.
Kızartmıyoruz.
Hayır, sadece fırına koyacağız.
Fırında pişiriyoruz.
Aynen, fırında pişiriyoruz.
Çok ilginç bir tatlı.
Evet. Yapması çok kolay aslında ama kıvamını tutturamazsan da olmuyor. Yani biraz görselin olacak, görsel hafızan olacak biraz. İşte tatlımız bu kadar. Hemen bunu fırına sokacağız. Bu zaten kızarmaz. Hemen bunun çok bir tık koyusu olacak, çıkacak. Bunun pişmesi en çok 20 dakika.
Şimdi tatlımızı fırına götürüyoruz.
Aynen.
Yaklaşık 20 dakika içerisinde tatlımız pişiyor. Üzerine ister pudra şekeri, istersek sade.
Başka ama sade yemesin, hiç tadı yok.
Öyle mi?
Hiç tadı yok.
Tamam.
Yiyemesin. O, yani tatlı da olarak da geçmez o zaman.
Tamam, hadi doğru fırına gidelim.
<laughs> Tamam, şimdi bunu fırına vereceğiz. Ondan sonra pudra.
Sonra çayımızı demleyip tadına bakalım.
Tabii ki, tabii ki.
Ve artık o güzel an geldi. Tatlımız fırından çıktı. Damat tatlısı ya da şeker içi. Ne derseniz deyin.
Aslında şeker içi ama biz onun hikayesini anlattığımız için damat tatlısı diyoruz. Herkesin bildiği aslında şeker içi. Doğrusu şeker içi.
Şimdi şerbeti var.
Şimdi şerbeti değil bu. Bu şey, bunun üstüne yapışmayacağı için tatlı. Ne yapıyoruz? Bu çıkardığımız fırından tatlıyı daha önce kaynattığımız ıtır bitkisiyle kaynattığımız, içine de tarçın koyduğumuz bir suyun içine batırıp, evet, biz ona gül yağı diyoruz.
Itır bitkisi bu. Kokluyorum. Gül suyu gibi kokuyor.
Aynen. Şimdi bunları böyle koy.
Bunu kaynattınız.
Aynen.
Bunun suyu.
Onun suyu. Şimdi bunu böyle yapıyoruz.
Yapacağın tadına bakıyor. Tadına baktı. Bak bakalım nasıl.
Onda şu an hiç şeker yok yalnız.
Daha iyi. Nasıl tadı?
Evet. Güzel. Güzel.
Kötü.
<laughs> Şimdi bunları burada bekletiyoruz.
<laughs>
Neden? Çünkü şey yapıştırırsan hemen çok yapışıyor. Sadece şurada ahşap bir şeyin üstüne koyuyoruz ki suyu şey olsun, orada kalsın diye.
Evet.
Ne yaptık bak şimdi bu bizim şekerimiz. Şekerin biraz, evet, pudra şekeri.
Bu pudra şekeri.
Bunu böyle koyuyorsun. Üstüne bunu böyle ekiyorsun. Böyle olduğu zaman sunumu çok güzel oluyor bak. Bunu tat veren sadece bu. Ondan sonra bunu gene aynı böyle. Bu piramidimiz zaten piramit olan şekli.
Oh, piramit gibi oldu. Böyle mi götürülüyor?
Evet canım, o büyük tabak oluyor dedim ya, şöyle kocaman.
Allah. Şöyle gösterelim izleyicilerimize.
Şurada varsa 10 tane, onda oluyor en azından 40-50 tane.
Itır otura süsleyelim.
Ha, evet, onun da yanına dekor koyduk. Olay bitmişti.
Oo. Ben dökeyim dur.
Ha, tarçını bekleyeceğiz tabii.
Üstüne de biraz tarçın döküyoruz.
Ve artık tadına bakıyorum izninizle. Bakalım nasıl bir tat, nasıl bir lezzet. İlk defa yiyorum. Yakupcan sevdi. Çok güzel olmuş.
Sevilmeyecek bir şey değil ki. Bence,
Kurabiye gibi.
Aynen. Yumuşak bir şey yani yemesi güzel, ağızda dağılan bir şey. Gerçekten çok hafif.
Dışı çıtır çıtır, ağzı dağılıp gidiyor. Helva ile kurabiye arasında bir tat.
Aynen aynen. Diyorum ya, özel bir tat bu zaten. Bunu herkes bilmez. Bu Aynen aynen, mis gibi koku var.
Itır otu da çok güzel bir aroma verdi. Eline sağlık.
Aynen, gül kokusu gibi. Güzel bence de.
Mis gibi bir tatlı. Bayıldım.